Uçaklarda birçok ışık bulunur. Bunların hepsinin kullanıldığı yerler değişir. Ben sizlere bunları adım adım anlatacağım şimdi. Görevleri nedir? Hepsini öğreneceksiniz. Navigasyon logo demiş. Burada logo genelde finde, yani dikey dengeleyicide bizim arka kuyruğumuzda bulunan logoyu aydınlatır. Bu logo ışığı genelde havayolu şirketlerinin logoları orada olur. Uçak inerken ve kalkarken reklam yapma amacıyla aydınlatır. Havadayken de aydınlatır. Navigasyon var. Navigatör denir. Gece gündüz açılır. Pilot park halinde olan uçağa girdiği an ilk açılacak, uçak seferden dönüp park ettikten sonra da son kapatılacak ışıktır. Nav butonunu on konumuna getirdiğimizde açılan bu ışıkların bir takım görevleri vardır. Uçağın sağ kanadının ön köşesinde sabit yanan yeşil sancak ışıktır. Sol köşesinde de e, sabit yanan kırmızı ışık iskele ışık diye geçer. Beacon ışıklarımız var. Beacon ışıkları gece ve gündüz açılır. Nav'dan sonra motorlar çalıştığı esnada yakılır. Uçak motorlarının çalıştığını gösterir şu üstte. Ve motorlar kapatılıncaya kadar da açık kalması gerekir. Benim motorum açık anlamına geliyor bu. Konumları ve görevlerini şöyle söyleyeyim. Uçak gövdesinin üstünde ve altında olmak üzere iki adet, burada tam belli olmamış ama altında da var, fasılalı yanan kırmızı ışıklardır. Bir o bir bu bir bu bu flip flop şeklinde sürekli yanıp sönerler. Ee, şimdi taksi ışığımız var burada. Akşam üzeri ve gece açıyoruz bunu. Uçak kalkış için piste gitmeden önce taksi yolundayken açarız. Kalkış pistinin başına geldiğinde landing ışıkları da açılır. Biz tam take-off'a başlamadan önce landing'i de açarız. Ondan sonra bağlı olduğu hava yollarının tüzüklerine göre taksi ışıkları kapatılabilir. Yani bu hangi şirkette hangi prosedür uygulanıyorsa ona göre düzenlenir. Sefer dönüşü uçak pisti terk edip taksi yoluna girdiği an landing kapatılıp taksi açılır. Yani biz touchdown'ı yaptık, uçağımızı piste tekerini koydurduk. O zaman landing'i kapatacağız, taksiyi açacağız arkadaşlar. Uçağın tip ve modeline göre adedi ve yerleri farklıdır. Küçük uçaklarda farklı yerde, büyüklerde farklı yerlerde bulunur. Genelde ön tekerlek süspansiyon takımlarına monte edilir bu taksi ışıkları. Ayrıca bazı uçak modellerinde runway turn light denilen uçağın yönüne göre hareket eden taksi ışıklarına az güçlü ışıklar da kullanılır. Bu runway turn off pistte yetersiz ışık olduğu durumlarda taksi yaparken ışıklandırma yetersizse kullanılabilir arkadaşlar. Onun dışında Etrafı daha net görebilmek için ekstra bir ışık kaynağı olarak da yararlanılabilir. Bu ışık da uçak park ettiği an taksi ışıkları ile birlikte kapatılır. Taksi yaparken de açarız. Strobe ışıkları var. Bunlar gece gündüz açıktır. Uçak kalkış pistinin başındayken kalkış izni verildiğinde genelde landing ışıkları ile birlikte açılır. Uçak sefer dönüşü piste indikten sonra taksi yoluna girerken kapatılır. Yani ben havadayım demek için bu ışıkları kullanıyoruz. Strobe ışıkları da beacon ışıkları gibi güçlü çakar. Yani fasılalı yanan flip flop ışıklardır. Her uçak modeline göre yanıp sönme zaman aralıkları, yani çakma frekansları farklıdır. Konumları kanat uçlarında nav ışıklarının yanında konumlandırılmış olarak bir adet sol kanat ucunda, bir adet sağ kanat ucunda ve bir adet de uçağın tam arkasındaki kuyruğun alt bölümünde konik uç bitiminde yer alır. Bu ışığın rengi de beyaz arkadaşlar. Landing yani uzun farlar. Ee, bu landing ışıkları gece açılır. Uçak modellerine ve tiplerine göre adedi ve bulundukları yerler farklıdır. Bazı uçaklarda arka tekerlek hizasında, kanatların ön kısmında, iki kanatta da. Bazı uçaklarda kanat önlerinde, gövde üzerinde, bazı uçaklarda hem kanat hem gövde üzerinde birer adet olmak üzere konumlandırılmıştır. Görevi uçağın önündeki pisti güçlü bir şekilde aydınlatmaktır. Işığın açılma zamanı, landing ışığı kalkış pisti başındayken kalkış izni verildiği an açılır. Bazı uçak modellerinde landing ışığı kuyruktaki şirket logosunu aydınlatan kuyruk ışığı ile birlikte çalışabileceği için şirketin reklamını yapmak amacıyla, yani on bin feet'e kadar kuyruğumuzdaki logo ışıklarıyla birlikte açık tutuyoruz ki uçağımızın reklamını yapabilelim arkadaşlar. Ayrıca sefer dönüşü on bin feet irtifaya geldiğimizde tekrar açıyoruz. Piste iniş yapana kadar taksi yoluna girerken, hatta girdikten sonra bile, e, logoyu aydınlatabiliyoruz reklam yapma amacıyla. E, ama piste indikten sonra taksi yoluna girerken landing kapatılıp taksi ışığı açılır. Yani landing'i taksi yaparken kullanmıyoruz. Landing ışıklarının uçak havadayken açılıp kapatılma zamanları uçağın ait olduğu hava yolları prosedürüne veya checklistine göre de farklılık gösterilebilir. Pilotların alışagelmiş landing ışıkları kapatıp açma zamanları genelde pist inişlerinde açıp pisti hemen terk edişlerinde kapatmak olmaktadır. Şurada wing var arkadaşlar. Nedir bu wing diye soracak olursanız. Bu da kanatların önündeki buzlanmayı görmek amacıyla ya da havadayken farklı uçaklara sinyal vermek amacıyla ya da acil bir durumda mesela uçuyorsunuz, yakında bir dağ var ve dağın üstünden sizi görebilen bir ekip var. Onlara sinyal vermek amacıyla kullanabilirsiniz bunu. Yani ekstradan dikkat çekmek amacıyla da kullanabilirsiniz ama asıl görevi kanatların üstündeki buzlanmayı, önündeki buzlanmayı, pistin durumunu daha iyi görmeyi sağlar.